Senin mi fotoğraf çekeyim?
Bununla.
Bununla mı çekeyim? Annen izin veriyor mu?
Veriyor.
Veriyorum. Ondan sonra ne olacak?
Veriyor.
Sonra Instagram'da paylaşırım ben senin tatlılığını, olur mu?
Veriyor. Olur.
Olur, tamam peki.
Hadi ya.
Sen mısırı nasıl yemişsin?
Ama ağzını temizleyelim.
Çok güzel yemişsin mısırı. Böyle daha doğal, boş ver böyle şeker.
Ağzı kirli. Ağzını silelim de.
Dişlerin var mı bakayım? Çok güzel.
Dişlerini temizle. Ağzını temizleyelim. Güzel çıksın kızım. Aslında çok güzel bir kız bu. Aslında.
Yo, böyle de çok tatlı.
Yok şimdi. Ha.
O zaman da.
<laughs>
Aa, yapışmış kızım bu.
Yapıştı. Ya o zaman kalır yapışanı. Daha doğal dediğim gibi.
Hadi yerken çekelim seni.
Şeye giriyormuş. Arkası daha güzel çıktı. Ya da çiçeklere doğru.
Bak.
Zafer Rıza işareti de yapıyor. Hadi yap onu. Yap.
Poz ver bakalım, poz ver. Poz ver.
Öyle yapma.
Poz ver bakalım, şöyle yan dön. Bana doğru. <laughs> Bana.
Para.
Sen çek dedim, ben çektim ama gel bakalım mı nasıl çıkmış.
Gel.
Hadi çek abi.
Bakın.
Bak bakalım nasıl çıkmış.
Wow.
Beğendin mi?
Evet, ben yapabilir miyim?
Sen de yap hadi gel.
Sen de abi çek o zaman.
Bu tarafa gideceğiz bak ben.
Tamam. Abinin Instagram'ını alalım.
Paylaşacağım bak bunları, tamam mı seni?
Tamam.
Bak ünlü olursun ama bak bu fotoğraf.
Ben çekelim. Ben de seni çekeyim.
Yok sen beni.
Beni mi çekeceksin?
Hı?
İstiyor musun çekmek?
Hı?
E gel boynuna bunu asalım, bir deneyelim bakalım.
Yok yok yapmayalım şimdi.
Tamam.
Mısırı ver bakalım. Bak şimdi buraya basacaksın, tamam mı? Hadi.
Ağır ya, ben ona güvenmiyorum.
Hadi çek bakalım beni. Poz verdim.
Poz verdi. Dur dur dur.
Poz verdim. Onu çıkartma oğlum.
Çok güzel çekti. Çok güzel çekti.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Bak abi ne güzel poz verdi.
Gerçekten çekmişsin yalnız, çok güzel. <laughs> Bak.
Burama çek. Sen böyle yaptın.
Instagram'ımız.